Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Steam'e kütüphane dışından nasıl oyun eklenir onu göstereceğim. LoL, Fortnite gibi oyunları e, kütüphanenize nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim Steam'e. Öncelikle Steam'e giriyoruz hemen burada. Şu sol, e, sol üstte dördüncüde oyunlar var. Burada oyunlarda en altta Steam harici bir oyunu kütüphaneme ekle var. Ona tıklıyoruz. Mesela ben FIFA yirmiyi eklemişim. Ne ekleyeyim? Origin var. Origin mesela seçilen programı ekle dediğimde Origin buraya geliyor gördüğünüz gibi. İstediğiniz her şeyi buraya ekleyebilirsiniz. Ben ek, Origin'i eklemeyeceğim. Hemen kaldıralım. Buradan da kaldırabiliyorsun. Yönete gelip kütüphaneden Steam'de şu oyunu kaldır diyebiliyorsunuz. Böyle de arkadaşlar video kısa bir video oldu. Ee, aklınıza takılan bütün soruları yorumlara yazabilirsiniz ya da Discord'umuza gelip Discord'dan gelip Discord'a gelip sorabilirsiniz. Steam linkim, Discord linkim ve Instagram e, adresim kanalın açıklama kısmında var. Discord adresini de videonun altına bırakıyorum. Discord'umuza gelip bana sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Evde kalın, hoşça kalın.